Kırklareli Pınarhisar Evciler Köyü'ndeyiz. Çok ilginç bir ayçiçeği tarlasındayım. Gördüğünüz gibi ayçiçeği benim boyumu geçiyor. Çok uzun boylu değilim ama onlar uzun boylu. Ee, burası kurak üretilen bir ayçiçeği tarlası. Yanlış duymadınız. Bu ayçiçekleri bu boya gelmiş ama hiç sulanmadan, doğal sulamayla gelmiş. Yani yağmur yağarsa sulanmış, yağmur yağmazsa susuz kalmış ama bu boya ulaşmış. Şimdi bu ayçiçek tarlasının nasıl üretildiğini üretici Gürdal Kayalar'dan dinleyelim. Bu nedir Gürdal Bey ya? Bu nedir Allah aşkına? Ben sulu tarım yapılan yerlerde bu kadar büyük tabla görmedim.
Yok, sulu tarım yok ama yerin güzel işlenmesinden ondan böyle gelişkin oldu.
Yani biz şu an Istranca Dağları'nın eteklerindeyiz.
Evet.
Arkamız orman ve meşe ormanı, Maya Dağı, Istrancaların bir bölümü oluyor.
Orman, Maya Dağı Ormanı, evet. Maya Dağı, evet.
En yüksek bölümü oluyor değil mi?
Evet.
Şimdi burada bir sulama görüyorum ama bu bir toprak su geçmiş. Bu yamaçtan gelen sular mı?
Yamaçtan gelen sular ilk yazın akıntı yer yan olduğu için akan sular öyle gözüküyor. Yağmur almadı. Şu anda sadece yani belki bir ay iki ay oldu yağmur düşmüyor. Kurakta bunu yetiştiriliyor.
Yani bunu ektikten sonra hiç yağmur yağmadı mı?
Bir sefer yağdı ektikten sonra çapa zamanında, ondan sonra yağmur almadı.
Yani siz bu işin sırrı toprağın bakımında mı diyorsunuz?
Evet, e, organik gübre, hayvan gübresi, e, işçilik, çapalama ona bağlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Eskiden derdiler bir çapa iki suya bedel, e, iyi demişler, biz de onu uyguluyoruz. Yani ne kadar çok çapalarsan, arasında oynarsan mahsul o kadar kurağa dayanıklı.
Bu toprak nasıl bir toprak oluyor? Ekim yaptığınız toprak?
Toprak, topraklarımız zaten bizim e, genelde kumsal. Yani köydeki topraklarımız kumsal.
Ama dağın eteğinde olmasının getirdiği bir avantaj var mutlaka değil mi?
Getirdi muhakkak ki vardır ama e, genelde organik hayvan gübresi. Hayvan gübresi ona bağlıyoruz yani o olmazsa.
Ona bağlıyorsun. Bu büyüklüğü, bu verimi ona bağlıyorsunuz. Tabii bazı e, hayvanlar ya da kuşlar mı yemiş bunu?
Evet, onlar da rızkını alıyor, evet yani insanlar da hayvanlar da rızkını alacak.
Değil mi aslında?
Ekilirken zaten kurda kuşa diyoruz.
Değil mi?
Evet.
Kurda kuşa da yem olması ayrı bir bereket getiriyor.
Evet, evet, evet.
Yani o kadar da onları uzaklaştırmak için uğraşmamak lazım.
Evet.
Ee,
Sonuçta her iki tarafta faydalanıyor.
değil mi?
Denge oradan kuruluyor zaten.
Peki e, bu yıl e, bir hastalık vardı. Çayır tırtılı hastalığı. Buraya zararlısı daha doğrusu. E, buralara da ulaştı mı çayır tırtılı?
Bizim bölgemizde pek fazla görülmedi.
Yani sizin
Önlem alındı tabii. Evet, önlem alındı.
Pek fazla da görülmedi.
Şimdi bu e, yağlık bir ayçiçeği oluyor.
Evet, yağlık.
Hı hı.
Yağlık.
E, kaç dönüm ektiniz? Kaç dönüm ekili?
Şu anda toplamda yüz dönüm var. Bu mevcut tarla yirmi dönüm.
Burası yirmi dönüm.
Evet, yirmi dönüm.
İleri doğru gidiyor daha, değil mi?
Daha başka yerlerimiz de var. Parçalı yerlerimiz de var.
Hı hı. Peki ne kadar verim bekliyorsunuz dekar başına, dönüm başına?
Şu anda onu e, kantar olmadan kestirmek kolay değil ama üç yüz kilo verim bekliyoruz kurakta. Ama sulama imkanımız olsaydı veya yağmur alsaydı bu dört yüzlere beş yüzlere de çıkardı.
Yani bu e, kuru tarımdan, kuru üretilmiş olan ayçiçeğinden dekara mı?
Dekara, dekara üç yüz üç yüz elli kilogram bekliyoruz.
Dekara üç yüz kilo bekliyorsunuz. Aha. Sulamış olsaydı bu rakam daha yüksek.
Sulanmış olsaydı rakam yukarılara çıkardı.
Peki bu ikinci ürün mü, tek ürün mü şu an?
Tek ürün, tek yıllık ürün.
Hangi ayda ektiniz bunu?
Bayram öncesi herhalde, Ramazan bayramı öncesi Enge'ye geldiğini pek.
Mart, Nisan gibi mi? Nisan'dır herhalde.
Nisan, Nisan başı, Nisan başı, evet Nisan başı.
Nisan, Mayıs. Nisan başında ektiniz.
Çünkü evet bizim iklim burada soğuk olduğu için erken ısı yakalamadığı için mecburen Nisan aylarını bekliyorsun.
dört beş ay sonra da hasata gel-, gelmiş oluyor değil mi?
Evet, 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 evet.
Ekim'den itibaren. Sadece hayvan gübresi kullandım diyorsunuz. Başka hiçbir şey yok.
Hayvan gübresi, evet. Yani alta biraz taban gübresi, o da az miktarda.
Peki hastalıklarına karşı, hastalıkları var mı burada? E, koruduğunuz, mücadele ettiğiniz bir hastalık var mı?
Bu sene pek rastlamadık yani. Benim bu ayçiçek ekimim de zaten tecrübem de o kadar yok. üç dört yıl oldu. Daha çok genelde silaçlık mısır ekiyorduk hayvanlara. üç dört yıl oldu ayçiçeğindeyim. Yani o kadar yüksek de bir tecrübem yok ama üç dört yıl sonra daha iyisini de yetiştireceğimi umut ediyorum. Eks, iddialıyım.
İddialıyım diyorsun.
Evet.
<laughs> Yolunuz açık olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Ee, peki şimdi bunu ektiniz, hasat edeceksiniz. Ee, sonra yerine ne ekeceksiniz? Tekrar e, ayçiçeği mi ekeceksiniz, dönüşümlü mü ürün yapıyorsunuz?
Bu dönüşümlü ürün olması gerekiyor. Ee, buğday ekeceğiz veya tırtıkale ekeceğiz ama genelde buğday ekeceğiz. Çünkü aynı yıl her bitkiyi aynı yıl aynı tarlaya ekemezsin.
Bir de zaten ayçiçeği toprağın bütün verimini alıyormuş, topluyormuş değil mi? Özellikle ayçiçeği
Alacak ama onu da verecek. Sapını kıyacağız, onu da gübreye çevireceğiz. Gübre olarak dönecek bize.
gübre olarak dönecek.
Evet.
Ee, peki bu yaprakları yem olarak falan kullanılıyor mu?
Şimdi gübre onlar kuruyacak.
Gübre olarak e, kullanılıyor.
Gene ne kadar kalırsa o dediğimiz mil gibi o yağlı şeyler hepsinin birikimine bize gene geri dönecek yani onlar.
Geri dönecek.
Tabii ne kadar çabuk kaparsak.
Ama o geri dönüşümü yapmak önemli, onu başarmak önemli değil mi?
Evet, yapmak önemli, zamanlama önemli. Yani bugün e, demişler bugünkü işini yarına bırakma. Bir gün önce yaparsan faydalanırsın.
Zaten tarım öyle bir şey değil mi? Anlık, anın kıymetini bileceksin, anlık müdahalelerde bulunmak.
Evet, evet, evet. Ee, yarını yok, yarın çok geç kalmış olursun. Yani hastalıkta da olsa, ilaçlamada da olsa bugün yapılacaksa, bu gece yapılacaksa bunu bitireceksin. Yarın yok.
Yarın kaybediyorsun.
Yarın kaybediyoruz. Topraktan sofraya insanlarımıza sağlıklı ve güvenilir gıda ürettiğiniz için ben sizi ayrıca tebrik ediyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hoşça kalın, bereketli olsun.
Kolay gelsin.